Selamünaleyküm arkadaşlar. En kolay bağlama dersine hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Dersimiz haberin varmı saçlarından bir tel aldım. Bunu çalacağız. Eserimiz Uşak'tır. Si bemol 2'yi kullanacağız arkadaşlar. Basit bir eser aslında. Şöyle birden başlayalım. Si bemol 2. Başka bir şey aramayın. Si natürel veya si bemol aramayın. Si bemol 2 diyeceğiz. 4 tane nota si, do, re, re. Şu şekilde. Bu bağ işareti biliyorsunuz, tek nefeste geçin. Si, do, re, re. Nasıl söylüyorsak o şekilde çalmaya çalışın. Bakın si, do. Bir tane si, bir tane do, iki tane re. Si, do, re, re, si, do, alt boş, re, re, si, do, re, re. Akabine do, re, re, si, do, la, la yapacağız. Tekrar gösteriyorum. Si, do, re, re, do, re, re. Yapın, ondan sonra devam edelim. Do, re, re, do, re, re. Burayı da tek nefeste çalın. Şurayı bakın. Si, si bemol 2, si, do, La, la. Şunları tek seferde çalın. Yani bu ne olur? 8'lik not olur. Bunlar 16'lık not olur. Notalar yükseldikçe hızlı çalınır, düştükçe yavaş çalınır. Yani şu şekilde olur. Si, do, re, re, do, re, re, si, do, la, la diye okuyacağız. Si, do, la. La'yı da uzatabiliriz. Si, do, re, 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 do, re, re, si, do, la, la. Kesik yaptığımız için kesik kesik çalalım. Mutlaka bunu iki kere çalalım arkadaşlar. Birinci bölüm bakın dönüş işareti bırakıyorum. İki çal. Gel bir daha gel. Si, do, re, re, do, re, re, si, do, la, la. İki kez çaldık mı? Şimdi burada 3 tane do yapacağız. İsterseniz çift do yapın. Çift do'yu anlatmıştım aslında. Her derste vurgulamak istemiyorum ama solla do'yu ortayı bir de baş parmakta do'yu kapatacağız. Ya da do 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 mi re re do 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 mi re re do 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 mi re re Karaman Bursa Karaman Karaman. Evet, Karaman Karaman denk geliyor. 2 Do 1 Do 2 Do 3. Çift do da yapabilirsiniz yapabilenler. Mi tek başına 8'lik vuruş, yani yüzlük vuruş önceden tabir ettiğim gibi 8'lik notaya denk geliyor. Re Re. Akabine Re do do si si yapacağız. Re do do si si. Arkadaşlar bu parçada çokça atlama var. Nota atlamaları var. Onun için dikkat etmeniz gerekiyor. Biraz nasıl anlatayım bilmiyorum ki. Hani bizim dilimizde kazık bir parça diye tabir ediyoruz ama yanlış anlamayın bunu. Atlamalar olduğu için zor bir parça. Tekrar gel. Do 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 mi re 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 do do si si. Bakın. Do do do. 3 tane yaptık. Mi bir tane kaldırdık. Re re bitti. Akabine re do do si si.
Si si de bittik. Üçü çalacağız. Si, si, si. 3 tane si bemol 2. Bir tane si. Bakın 3 tane si, si, si. Karaman. Bir tane re. Tekrar si, do. Burası zor. Tekrar hatırlatıyorum. Si, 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 re, si, do. Si, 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 re, si, do. Atlamalar olduğu için biraz zor bir parça. Ama ben tahmin ediyorum ki benim öğrencilerim bunu da kolay bir şekilde çalacaklar. Bir abimiz istemişti bunu, uzun zamandan beri de diyordu. Haberin var mı? Özelden de yazmış. Zaten repertuarımdaydı, listemde idi. Bugüne de kısmet oldu. Re, si, do, re, si, do, do, si, si, la, la. Do, si, si, la, la. Do, si, si, la, la. Hadi üçü bir daha tekrarlayalım. Si, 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 re, si, do, do, si, si, la, la. Bakın şurayı hızlı geçin muhakkak. Do, si, si, la, la. Özellikle şu si, si'yi mutlaka hızlı geçin. La, la'yı da hızlı geçin. Dördü de yapalım. Parça parça çalışıp sonra birleştirin arkadaşlar. Notalarını yazayım. La, do, do, si, si. Bakın yazmayı unutuyorum. Mutlaka si bemol 2. Eserimiz uşaktır. Başka bir şeylerde macera aramayın arkadaşlar. Yoksa eser olduğu gibi çıkmaz. Burada farklı bir şey var. La, do, do, si, si, la, la. La, do, do, si, si, la, la. Bu bölümün finali bu. Tekrar gösterdim. Bir tane la, iki tane do, do, si, si, la, la dedikten sonra bizim üç vuruşumuz var ya. La, la, la. Ya da bunu terazi vuruşla yapabilirsiniz. La, la, la.
Terazi. Hani bir önceden anlatmıştım ya. La, la, la. Bunu 3 vuruş olarak şu şekilde tamamlayabilirsiniz. İsteyen terazi vuruşuyla da şu şekilde çalabilir. Ankara'nın tam tersi gibi. Terazi. İster bunu kullanın, tırnak içinde olan, ister terazi vuruşunu kullanın. Bu size kalmış bir şey arkadaşlar. Şimdi burası bölüm 1. Ne yapıyoruz? Bölüm 1'i her zamanki gibi iki kere çalıyoruz. Büyük ölçü tekrarı. İki kere çalalım. İki kere çaldıktan sonra solist girecek. 5 Do, re, mi, mi. Bunu tek tek çalmamız gerekiyor. Şu şekilde. Do, re, mi, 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 do, do. Bakın. Do, re, mi, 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 mi hızlı. Mi, do, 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 re, mi, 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 do, do. Do, re, mi, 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 mi. Burada bağ işareti var. Hızlı geçiyoruz. Mi, do, do. Mi, do, do. 6'yı çalalım. 3 tane re çalacağız. Re, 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 fa, mi, mi. Fa, mi. Ay yazmadık. Fa, mi, mi. Burada farklı bir olay var. Buraya kadar gelelim, ondan sonra anlatayım. Burada bir çekme olayı vardı sanırsam. Ben öyle hatırlıyorum. Re, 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 fa, mi, mi. Bakın fa, mi, mi yerine fa'yı kullanmayıp soldan çekme de yapabilirsiniz. İsteyen soldan çekme yapabilir. İsteyen fa, mi, mi yapabilir. İsteyen de soldan mi, mi yapar. Bir de arkadaşlar şu 3 tane beklemelerde falan süslemeler yapabilirsiniz. Süslemeleri kullanın. Süslemeler çok önemlidir. Daha güzel çalmanızı sağlar. Fa yerine bakın sol mimiyi de kullanabilirsiniz. Buradaki çekme tamamen size kalmış. Tamamen size kalmış. Orada yapacağınız işlem. Mi do do yapıyoruz. Mi do do. 7'yi de çalalım. 7 Şuranın altının hemen hemen aynısı. Hemen hemen aynısı demeyeyim, aynısı bakın. R 1, R2, R3, Fa, Mi, Mi aynı şekilde çekme de yapabilirsiniz. Sadece bakın 6'da Mi do do var. 7'de Mi do do yok. Bakın R R R, Fa mi mi, Mi do do, R R R, Fa mi mi. Bitti. Bu kadar. Mutlaka burada 2 çal diyelim. Öyle anlayın. 2 2 çal. Yani 5 6 7 2 kere çalıyoruz. Sonra en başa dönüyoruz. Döngüsel olarak 1, 2, 3, 4'ü çaldık. Tekrar 1, 2, 3'ü, 4'ü çaldık. Solist okuyor çalıyoruz 5, 6, 7. Solist okuyor çalıyoruz 5, 6, 7. Ne oldu? 1 bitti. Sonra aynı işlemi tamamlıyoruz. 2, ikinci 2 beyit oluyor. Varsa şarkının sözleri 3 beyit oluyor. 3 kıta oluyor. Bu şekilde devam ediyor. Bu kadar basit arkadaşlar notalarımız. Şuraya da yazmadık ama haberin var mı diye yazalım. 19 perde. Sözlerini yaz diyorsunuz arkadaşlar da inanın çoğu zaman ders çekiyorum, atıyorum, telif yiyorum. Telifler çoğaldı, bayağı çoğaldı. Onun için sözlerini yazamıyorum. Kusura bakmayın. Bu şekilde öğreneceksiniz. Bunun uzun sapını da atacağım kısmet olursa. Bir de şunu söyleyeyim. Siz yazılan yorumları görmüyorsunuz. Ben siliyorum. Bazen çok kötü yorumlar, insafsızca eleştiriler geliyor. Vatandaşın bir tanesi kanal açmış, hiç abonesi yok, bir şey yok. Sırf bana hakaret etmek için kanal açmış. Kanalda şöyle diyor. Ya hoca işte kendin iyi çalıyorsun, süslemeler çalıyorsun. O da 140. dersime denk gelmiş. Hiç mi bizi düşünmüyorsun, biz nasıl çalacağız, bizi düşünmüyorsun dememiş de biraz ağır eleştirmiş. Ya işte sen iyi çalıyorsun, biz çalamıyoruz, şevkimiz kaçıyor, böyle öğretmem olur. Bizim düzeyimizde çal, sen süslemelerle çalıyorsun, düz öğretiyorsun. Neyse, vatandaşın daha önceki yorumlarına baktım. Bundan bir sene evvelde, bir iki sene evvelde şunu yazmış. O zaman da süslemelerden şöyle gel göstereyim mesela. Böyle çalıyorum ya, aynı vatandaş şu yorum yazmış. Ya önce kendin bir öğren, ondan sonra bize anlat diye. Sade çalıyorum. Diyorlar ki çalamıyorsun, önce kendin öğret, kendin ondan sonra bize çal, ondan sonra bize anlat. Bak dilim damağım kurudu sinirlendiğim zaman. Şimdi şöyle çalıyorum.
Süslemeli çaldığın zaman da bu sefer diyorlar ne yapmaya çalışıyorsun? Bizi mi ezmeye çalışıyorsun? Aynı kişi yazıyor bunu. Yani siz olsanız ne tür cevap verirsiniz? Vallahi öyle yorumlarla karşılaşıyorum ki. Adam yazmış hocam internetten 150 TL'ye saz aldım. Sesi sizinki gibi çıkmıyor, kötü çıkıyor, ne yapabilirim? Hadi bu soruya yanıt verebilecek bir insan varsa yanıt versin de ben de bileyim. 150 liralık aldığın sazdan 500 liralık performans bekliyorum güzel kardeşim. Ne yapayım, ne yazayım? O kadar zor ki insanları memnun etmek, mutlu edebilmek. Neyse. Çok fazla konuşmayacağım. Direkt ders anlatacağım diyorum. Gene konuşuyorum. Ben Kayseri Develi ilçesinden Ali Yıldız, saygılar, sevgiler sunuyorum. Görüşmek üzere.